Efendim, emrettiğiniz gibi Hintli Müslüman askerleri yakın takibe aldım. Yaptıkları tek tek dosyada yazılı.
Yüzbaşı Rajat'ta şüphelendiğin bir şey var mı?
Evet efendim, bu askerlerin tamamıyla yakın ilişkide.
Tamam. Takip etmeye devam et Alfred. Ama fazla yakın olma. Rahat hareket etsinler ki neler yaptıklarını görebilelim. Zamanı geldiğinde hepsini toplayacağız.
Emredersiniz efendim.
Haline bakılırsa Zeynep yine seni kızdıracak bir şeyler yapmış. Çünkü onun dışında bu odaya seni getirecek başka bir mesele yok.
Size hep söyledim. Prensesiniz gözünüze perde indirmiş yüzbaşı. Gerçeklere karşı kör sağır oldunuz. Sizi kendinize getirmeye çabalıyorum.
Haddinizi bilin. Sizi son kez uyarıyorum.
O halde siz de beni dinleyin yüzbaşı. Başından beri size Zeynep'in bir casus olduğunu söylüyorum. Artık buna eminim. Mehmet'le ilgili bir şeylerin peşinde.
Buna kanıtınız var mı?
Bugün ona attığım yem üstüne hastanede Mehmet'i ararken yakaladım.
Peki şahidiniz var mı?
Evet, bana yardımcı olan bir hemşire var.
Laf, laf, laf Alisa. Beni bir hemşireyle mi muhatap edeceksin? Sana her defasında ispat etmeni söyledim. Sen kuruntularınla birlikte başkalarını suçladın.
Yüzbaşı beni dinleyin. Hastanede sürekli Mehmet'in odasının önünde dolaşıyordu. Ebu Ula'nın evine Mehmet'e iğne yapmaya gittiğimde yine Mehmet'in yanındaydı. Bugün de Mehmet'i arıyordu. Bu kadar çok şüpheden daha kuvvetli ispat mı olur? Bir asker, bir casus için şüphe tek gerçek değil mi? Ya siz askersiniz, asker!
Haddinizi bilin. Bana askerliği ve casusluğu sen mi öğreteceksin? Koca Britanya ordusu senin kıskançlıkların üzerine hareket etmez.
Bakın yüzbaşı.
Sakın bir daha bu konu hakkında benim karşıma çıkma. Sonuçları senin için çok iyi olmaz. Şimdi odamdan çık. Halletmem gereken daha önemli işler var.